Bilimsel olarak açıklanmasa da bu tür rivayetler insanlara kabir gerçeğini düşündürür. Peki kabir azabından korunmanın yolları nelerdir? Hadislerde özellikle namaz, Kur'an tilaveti ve sadaka öne çıkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Kabirde en çok azap, idrar sıçramasından korunmayan ve kovuculuk yapan kişiye olur. Buhari Vudu elli beş. Ayrıca Mülk suresinin okunması, kabir azabından koruyan büyük bir vesile olarak hadislerde geçer. Peygamber Efendimiz buyurur: Mülk suresi sahibini kabir azabından korur. Tirmizi Sevabül Kur'an dokuz. Ölümden sonraki ilk geceyi kolaylaştıracak olan tek şey dünyadaki amellerimizdir. İnsanların dua ve sadakaları da ölünün ruhuna fayda sağlar. Sonuç olarak kabir azabı İslam'da hem Kur'an hem hadislerle işaret edilen gerçek bir imtihandır. Hepimiz bu kaçınılmaz geceyi yaşayacağız. Önemli olan dünyadayken kendimizi hazırlamamızdır. Çünkü kabirde sadece iman, salih amel ve Rabbimizin rahmeti yanımızda olacaktır.